Büyük hazırlıklar yapılıyor. Yazı değişecek. Kitaplar tamamen yenilenecek. Kılık kıyafet değişecek. Dinmiş, ahiretmiş. Bu tür hurafeler kitaptan çıkacak.
Olur mu öyle şey müfettiş bey?
Sen ne diyorsun müdürüm?
Yani diyorum ki kim düşünmüş böyle bir şeyi?
Avrupa ilim dedi, fen dedi, top dedi, tüfek dedi, dini terk etti, ilerledi. Biz ne yaptık?
Ne yaptık?
Allah Allah dedik, geri kaldık. Elbette böyle olacak. Hem sen kimin dediğini falan kurcalama. Değilse başına büyük bela alırsın, haberin olsun. Sonra demedi deme.
Din min hepsini kaldırıvereceklermiş. Avrupalılar gibi olacakmışız. Hayırdır hocam?
Demek öyle ha.
Hocam!
Yemek...
Hocam!
Hocama ne oldu Süleyman?
Asla. Asla buna müsaade etmeyeceğim. İspat edeceğim. İspat edeceğim. Allah şahit ki ispat edeceğim. Asla buna müsaade etmeyeceğim. Asla buna müsaade etmeyeceğim. Allah şahit ki ispat edeceğim.
Molla Said, bu ne azim ya? Bir yıldır konağımda misafirimsin. Kütüphanemdeki ilme ve dine ait olan kitapların hepsini okuyup bitirmişsin. Allah bilir ezberlemişsindir bile. Geçen hafta seksen cilt diyordun değil mi?
İlimde Avrupalı'dan çok geri kaldık paşam. Bunun için çok çalışmamız lazım. Osmanlı bu sebepten çöküyor. Bir şeyler yapmak lazım. Din ilimleriyle fen ilimlerinin bir arada okutulacağı okullar açılsın diye Osmanlı Sultanı'na gittim. Kendimi tımarhanede buldum. Bu milletin üstüne çöken cehalet karanlığını ancak Kur'an nuruyla dağıtabiliriz. Bu şekilde ayağa kalkabiliriz.
Birileri bunun çoktan farkına varmış belli ki. Bak gazeteye.
İngiliz Sömürgeler Bakanı Avam Kamarası'nda elindeki Kur'an'ı göstererek şöyle seslendi. Bu Kur'an Müslümanların elinde kaldıkça biz onlara hakiki hakim olamayız. Ya Kur'an'ı ortadan kaldırmalıyız veya onları Kur'an'dan soğutmalıyız. Onları öyle bir hale getireceğiz ki Kur'an'ı okuyacaklar Fakat manasını anlamayacaklar. Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez bir güneş olduğunu bütün dünyaya ispat edeceğim. Allah şahit olsun ki ispat edeceğim. Allah'ım nasip et. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine.